Herkese merhabalar, ben Murat Berk, Yapı Kredi Yatırım'dan e, bu haftada bir Glokal Nabız programı ile sizlerle birlikteyiz. E, alışıldığı üzere önce bir e, global piyasalardan, ekonomilerden bahsedeceğiz. Ardından Türkiye özeline geleceğiz. Onunla ilgili fikirlerimizi mümkün olduğunca öz ve kısa bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Şimdi yurt dışından başlayalım. Çok enteresan bir dönemden geçiyoruz aslında yurt dışında. Yurt dışı derken de özellikle Amerika'da. Amerika'da biliyorsunuz hükümetin kapanma süresi bir rekor kırdı. Bir ayı, hatta aşağı yukarı beş altı hafta, yedi haftaya doğru gidiyor kapanma süresi. Bu tarihi bir rekor. E, bu arada tabii piyasalar aslında bundan çok da kötü etkilenmedi ama son zamanlarda tekrar açılacağına yönelik ümitler artınca çok kötü etkilenmemiş olmasına rağmen ciddi bir coşku havası gördük. Şimdi kapalıyken bunun mahsuru neydi? Onu sık sık aslında dile getirdik. En önemlisi önemli verilerin açıklanamamasıydı. C P I yani TÜFE açıklandı ama geç açıklandı. İstihdam, tarım dışı istihdam çok önemli Fed'in şu anki çerçevesinde ki Jackson Hole'dan sonra TÜFE'den de önemli bir yere koydular istihdam konusunu. O açıklanmadı. O açıklanmayınca G D P gibi ikinci verilere piyasa odaklanmak zorunda kaldı ama bunların tarihsel olarak tarım dışı istihdamla korelasyonları pek iyi değil. Zaten e, örnekleme kümesi de çok farklı. Dolayısıyla bunlar hani Fed açısından biraz böyle karanlıkta yürümek gibi bir durum yarattı. Piyasa açısından da öyle ama dediğim gibi aslında çok da fazla olumsuz etkilenmemişlerdi. E, ama açılışından olumlu etkileniyor. Şimdi şöyle konular var tabii. Bu birinci konu. İkinci, son zamanlarda çok dile getirilen işte Trump'ın iki bin dolar kişilere dağıtacağı vergi temettüsü adı altında bu tarifelerle ilgili olan konu. Bu yani bizce pek gerçekleşmesi çok gerçekçi olan bir konu değil ama gerçekleşirse bu Fed'in işini daha da zorlaştırır. Çünkü direkt enf-, enflasyon etkisi olur. Bu insanların cebine koyduğunuz bir para. Bu hani parasal gevşeme, sıkılaşma bir takım değişik fazlardan geçerek, biraz da dolaylı dolaysız fazlardan geçerek, şirketler için, bankalar için biraz daha dolaysız ama özellikle tüketici açısından ve hane halkları açısından biraz daha dolaylı bir süreç. Bunu yerine maliye politikası özellikle bu şekilde, yani para basma da diyebileceğimiz ciddi bir, bir mali genişleme yaratırsanız ki kişi başına iki bin dolar ciddi bir mali genişleme. Bu enflasyon risklerini çok ciddi arttırır. Burada Fed'in başkanı değişecek. Evet, daha güvercince biri olacak. O da kesin gibi ama ona rağmen Fed bir kurum olarak belli bir saygınlığı, kredibilitesi hala olan, Bir bağımsızlığına ilişkin düşüncelerin hala var olduğu bir kurum. Dolayısıyla öyle bir ortam altında Fed'in faiz indirmeye devam etmesi bence çok zor olur. Olursa da ters tepmeye müsait bir durum oluşur. Çünkü dediğim gibi bu ciddi bir bütçe açığının artması artı enflasyon beklentilerinin ardından da harcamaların artması e, şeklinde enflasyonun yükselmesi anlamına gelir diye düşünüyoruz. İkinci konu gene bununla alakalı aslında. O da şu an Anayasa Mahkemesi'nde bu Trump tarifeleri dediğimiz konu, yani bu gümrük tarifeleri ki bunlar esasında kanunun boşluklarından veyahut da normalde pek kullanılmayan, başkana olağanüstü şartlar altında anca yetki veren bazı kanun maddeleri kullanılarak ve meclisten geçmeyerek başkanın kendi düzenlemeleriyle hayata geçmişti. İki tane alt mahkeme bunları illegal bulmuştu zaten. Şimdi konu Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Oradan nasıl ve ne zaman bir karar çıkacağını bilmemiz mümkün değil ama yapılan uzman yorumları genelde daha tarafsız diyebileceğimiz kaynaklarda özellikle yargıçların sorduğu sorular neticesinde mahkemenin bunları geçersiz, yasalara aykırı bulma ihtimalinin arttığından bahsediliyor. Tabii hikayenin sonu o olmayabilir. Daha ortada bir karar da çıkabilir. Yani bunlar yasal değil ama şunlar şunlar yapılırsa yasal hale gelebilir. Veyahut da yasal değil der ama Trump başka maddeler var ki birkaç madde daha var kullanabileceği. Onlara başvurarak bunları devam ettirebilir. Sonra mahkeme süreci tekrar başlar ama en azından vakit kazanmış olur. Ama sonuç itibariyle piyasa açısından şunu söylemek lazım. Eğer bunlar gerçekten de illegal bulunursa Anayasa Mahkemesi tarafından bunun da piyasa üzerinde negatif bir etkisi olması bence son derece olası. Sebep de basit aslında. Şu an bütçe açığı Amerika'da zaten yüksek. Yani yüzde beş altılara doğru ilerliyor. Bu gümrük tarifeleriyle oradan belli bir kazanç, bir gelir yazma durumu vardı, hedefi vardı. Eğer o da olmayacaksa bir yandan evet enflasyon açısından daha kısmen olumlu bir resim. Çünkü tarifeler olmayacak. Büyüme açısından kısmen daha olumlu. Ama özellikle bütçe açığı açısından durum bayağı kötüye doğru gidebilir. Çünkü bu hükümet açılması için üzerinde anlaşmaya varıldığı iddia edilen, belki de varıldı gerçekten. Konular arasında özellikle işte Medicare, Medicaid gibi şeyler var. Daha az varlıklı olan kesimin diyelim ki Amerikan nüfusun çoğunu aslında onlar oluşturuyor. Ciddi bir gelir adaletsizliği var biliyorsunuz orada da. Bunlarda bir kesinti olursa o zaman tüketici açısından daha da ciddi sorunlar ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu konuların hepsi piyasa açısından son derece önemli. Bunu söylemekle birlikte biz Nisan dibinden beri özellikle olumluyduk, daha da olumluyduk. Yılbaşında da olumluyduk ama bir ara tereddütlerimiz oluşmuştu. Ciddi bir piyasada bir türbülans görmüştük.
Nisan'dan sonra daha olumluya döndük ama piyasa bayağı bir arttı ondan beri. yüzde kırka yakın arttı. Bazı hisse senetleri yüzde yüze yakın arttı. A I içindekiler özellikle. Dolayısıyla gelinen noktada evet hala olumlu taraftayız. Fakat risk getiri açısından baktığımız zaman eskisi kadar cazip değil. Yani Nisan'daki kadar cazip değil. Onun da sebebi çok basit aslında. Gelinen seviye çok farklı çünkü. Gelinen değerlemeler çok farklı. Dolayısıyla hani sadece mantıksal, matematiksel olarak baktığımızda dahi getiri risk potansiyeli biraz kötüleşmiş durumda. Bu piyasa düşecek anlamına gelmiyor. Tam tersini biz aslında düşünüyoruz. O da yıl sonu rallisine benzer bir şey yaşanabileceğini bu senede. Onun da muhtemelen yedi binlerin S and P için konuşuyorum. S and P beş yüz için. yedi binlerin üzerinde biraz tıkanabileceğini düşünüyoruz. Ee, önümüzdeki seneye de iyi bir giriş yapabiliriz. Gerçi onu daha sonra değerlendireceğimiz bazı ayrıntılar var orada. Ama önümüzdeki sene bir sürü açıdan geçmiş senelere nazaran çok daha zor geçecek diye düşünüyorum ben şahsen. Özellikle bu özel kredi konusu ki buna hani daha önceki sözel yorumlarımızda yazıyla ifade ettiğimiz yorumlarda biraz değinmeye çalıştık. Biraz detayına da girmeye çalıştık. Biraz aslında karmaşık gibi gözüken ama çok da karmaşık olmayan özü itibariyle bir kredi alokasyonunda normal şartların gevşetilmesi ve kaldıracın çok fazla artması, bu kaldırıcının da daha çok teknoloji şirketlerinde yoğunlaşması üzerine oluşan ciddi bir risk olarak görebiliriz. Yani bunun detayları var tabii ki. Yazılarda da bahsettiğimiz yazılarda da bunların biraz daha detayı var ama şu an itibariyle çok bence detaya girmeye gerek yok. Ana resim bu. Burada konuyu daha da bence önemli hale getiren özellikle J P Morgan Başkanı ki bankacılığın duayeni kabul edebiliriz Amerika'da özellikle. Sadece J P Morgan değil, başkanı da Jamie Dimon da öyle. Onun açıklamaları oldu. Genelde bir hamam böceği çıktığı zaman başka hamam böcekleri de çıkar. Dolayısıyla hani bir şirketin batışı belki ilk etapta önemli gözükmeyebilir. Bir tane hamam böceği gördüm sanırsınız ama ardından bir sürü hamam böceği çıkabilir gibi. Aslında yani Amerika'da kullanılan bir ifade. Bu daha önce de kullanılmış bir ifade. Bunu First Brand isimli şirketin batması üzerine söylemişti. Ama geçenlerde tekrarladı. Özellikle bu özel kredi konusunda sadece Jamie Dimon değil, U B S'in başkanı da ciddi bir şekilde uyardı. Biliyorsunuz U B S de dünyanın en büyük bankalarından biri. Benzer bir şekilde I M F uyardı. B I S uyardı. B I S'in uyarısını ben özellikle önemsiyorum. Çünkü iki bin yedide ve iki bin altıda iki bin sekiz krizinin geleceğini, nasıl gelişeceğini, nasıl geleceğini de oldukça analitik ve detaylı ve güzel bir şekilde öngörmüşlerdi diyeceğim. Ardından yaptıkları yayınlar biraz Piyasa ruhuna daha kötümser tarafında kaldı belki ama ciddi bir analitik altyapı var orada ve kurumun hani yer aldığı konum itibariyle normalde başka kurumların kolay kolay erişebileceği verilere daha yakın zamanda ve daha detaylı bir şekilde ulaşabilen bir kurum. Dolayısıyla onların da uyarılarını ciddiye almak lazım. Bu dediklerim hani yanlış anlaşılmasın. Bunlar biraz daha iki bin yirmi altının konuları gibi gözüküyor ama önemli olduğu için aktarıyorum. Yoksa hani daha kısa vadeli perspektifte baktığımız zaman Amerika'da bir düzeltme oldu. Muhtemelen yola devam edecek. Yani trend hala olumlu ama riskler de arttı. O şekilde özetlemek bence en doğrusu. Dolayısıyla hani buradan çıkarılacak yatırım stratejisi sonucu da şu şekilde, daha önce de ifade ettiğimiz gibi piyasadan tamamen ayrılmak veyahut da bir shortlamak endeksi falan şu an itibariyle çok mantıklı veyahut da çok ihtiyatlı bir şey değil. Özellikle normal yatırımcı için. Hani profesyonel yatırımcı, daha kısa vadeli düşünen bunları deneyebilir tabii. Bir takım yakın stoplarla falan deneyebilir ama hani genel olarak bizim tavsiyemiz o değil. Bizim tavsiyemiz şu an hani piyasanın bir şekilde pozisyon rotasyonları yaparak, biraz pozisyon azaltarak piyasanın içinde var olmak ama aşırı riskler almamak ve iki bin yirmi altı yılında oluşabilecek bir takım kötü gelişmelerin, özellikle kredi piyasalarındaki gelişmenin bir krize yol açma ihtimalini de göz ardı etmemek olarak özetleyerek diğer ülkelere çok fazla değinmek istemiyorum şu an açıkçası. Çin, Avrupa olsun, diğer Asya ülkeleri. Sadece şey demekle yetineyim. Özellikle altına çok önemli etkileri olabileceğini düşündüğüm için. Yani son açıklanan verilere göre şunu çok net görüyoruz. Özellikle son üç dört çeyrektir her çeyrek altı yüz tonluk bir altın alımı hem merkez bankaları hem son üçüncü çeyrekte E T F'ler tarafından ve yatırım talebi diyebileceğimiz taraftan ciddi anlamda artarak altı yüz tonun üzerinde bir talep, e, yaratılmış vaziyette. Bu altının, altınla ilgili, e, bizim son üç senedir var olan olumlu görüşlerimizi pekiştiriyor. Altını olumlu kılan konjonktürün biz değişmediğini düşünüyoruz. Önümüzdeki sene özellikle de bir kriz senesi olursa ki öyle bir maalesef korkarız, öyle bir ihtimal var. İnşallah yanılırız ama o durumda da altın gene güvenli liman görevi göreceğini ve iyi bir performans göstereceğini tahmin ediyorum ben şahsen. Dolayısıyla orada şöyle jeopolitik durumlar da var. Özellikle bunların merkez bankaları tarafından daha fazla teveccüh gösterilmesi, Rusya Merkez Bankası'nın varlıklarının, rezervlerine el konması, dondurulması dışında özellikle Amerika ve Avrupa'da diğer ülkeleri, diğer merkez bankalarına bir korku vesilesi oldu. Acaba bizim de başımıza böyle bir şey gelir mi? Dolayısıyla Kağıt para sisteminde veyahut da batılı kağıt para sisteminde diyebileceğimiz hani fiat currency anlamında dolar, euro'dan ziyade biraz altına doğru diversify edelim mantığı ağır basmaya başladı ki merkez bankaları burada tabiri caizse güçlü eller. Yani güçlü eller derken şunu kastediyorum. Bunlar hani aldı altını bir haftada yüzde üç getiri getirdi, bir sattı. Tekrar geri çekildi, tekrar aldı, bir daha sattı, iki kademe altından tekrar aldı falan gibi hareket eden, trader gibi hareket eden kurumlar değil bunlar. E, zaten isteseler de öyle hareket etmeye çok zor. Çünkü piyasa etkisi anormal olabilir. Özellikle bir merkez bankasının, büyük bir merkez bankasının altını yoğun olan bir merkez bankasının, Çin olsun, Hindistan olsun, bunlar piyasada çok büyük bir etki yaratabilir. Dolayısıyla öyle bir şeyden zaten ekstra kaçınıyorlar. Ama bu son jeopolitik durum da altın lehine oldu. Onu da bence göz ardı etmemek lazım. Dolayısıyla hani çok sorulduğu için biraz daha derinlemesine girdim, girmeyecektim normalde ama hani altın çok yükseldi, artık alınmaz, ne bileyim satayım falan gibi hani sorular, satayım mı gibi sorular çok fazlaydı. Bizim hani oradaki duruşumuz aslında netti. Evet, altın çok fazla arttı. Bir düzeltme gelebilir. Bu yüzde ona yakın bir düzeltme de olabilir. Gümüş için de aynı şey geçerli. Bu düzeltmeyi gördüğümüzü düşünüyoruz biz. Hani sene sonuna kadar çok inanılmaz bir performans göstermeyebilir ama önümüzdeki sene biz hala beş binli seviyeleri göreceğimizi düşünüyoruz diyerek uluslararası faslı kapatayım şimdilik. Yurt içine dönelim. Bizdeki en önemli konu yılın başında olduğu gibi enflasyonun seyri, Merkez Bankası'nın buna reaksiyonu, hizmet ve üretim arasındaki ayrışma artı siyasi iklim, siyasi gelişmeler, hukuksal gelişmeler, ana başlıklar, piyasayı ana etkileyiciler olmaya devam ediyor. Geçen hafta da bunun bir iz düşümünü tekrar gördük. Ne oldu geçen hafta? Merkez Bankası enflasyon raporunu yayınladı. Burada aslında biraz malumun ilanı gibi iki bin yirmi beş hem ara hedef hem bant yukarı doğru revize edildi ki zaten dediğim gibi biraz malumun ilanı gibi oldu o. Ama iki bin yirmi altı ne ara hedefe ne banda dokunulmadı. Aynı kaldı. O biraz enteresan tabii. Şimdi bunu biz şahince yorumladık. Şahince olduğunu düşündük. Piyasada ona benzer bir yorum geliştirdi. Piyasaya satış geldi. E, normal aslında. Şimdi iki türlü bakabiliriz. Birincisi, hani bunları hiç değiştirmeyerek Merkez Bankası acaba hani piyasadan bu kadar ayrışarak bir kredibilite riski oluşturuyor mu? Çünkü önümüzdeki seneye ilişkin tahminler yirmi iki küsür piyasada. Merkez Bankası'nın hedefi on altı.
Ciddi bir fark var. Buna credibility gap de deniyordu eskiden. Artık o ifade çok kullanılmıyor ama hani Merkez Bankası'nın kredibilitesi açısından çok çok da hoş olmayan bir durum. İkinci tür e, yorum da getirebilir ki aslında bunlar birbiriyle illaki çelişen yorumlar da değil, onu da söyleyeyim. O da şu şekilde: Merkez Bankası yüzde on altı hedefini tutturmak için veyahut da en azından on üç on dokuz bandı içinde kalabilmek için, yani on dokuzun altında kalabilmek için en azından veyahut da on dokuza yakınsayabilmek için tahmin edilenden daha sıkı bir para politikası uygulayacak. Şimdi e, açıklamalarda Sayın Başkan Karahan'ın da açıklamalarında olsun, diğer başkan yardımcılarının açıklamalarında da olsun biraz daha şahince yorum ön plana çıktı gibi ama bu şey anlamına da gelmiyor. Onu da daha önce aslında ifade etmeye çalışmıştık. Yani Merkez Bankası'nın daha sıkı bir para politikası uygulaması illaki faiz indirmeyeceği anlamına gelmiyor. Onu gayet güzel açıkladı bence başkan. O da faiz adımlarını küçültebilmesi, yani en son yüzdü biliyorsunuz. Ki ben Aralık'ta da yüz indir diye düşünüyordum ama bu son rapor sonrası, gerçi Kasım verilerini daha görmedik. Ama geçen senenin hani Kasım ve Aralık verileri nispeten düşük. Dolayısıyla yıllık bazda bir gerileme çok da bence beklememek lazım. Yani otuz üçler civarında herhalde kapatacak gibi gözüküyor. Fakat Aralık'ta ben gene de bir yüz indirebilir diye düşünüyorum. Şimdi elli sanki daha makul olur gibi gözüküyor. Ee, önümüzdeki seneye de bunun yansımaları olacak tabii ki. Yani arada bir sürü gelişme de olacak ama yani faiz indirme döngüsü çok agresif bir şekilde muhtemelen devam etmeyecek. Etmemesi kur açısından da bence önemli. Dolayısıyla hani buna olumsuz diyemiyorum ben ama piyasadaki ilk şeyi olumsuz oldu. Bununla birlikte tabii bir takım siyasi hadiseler de, hukuksal hadiseler de birleşince konu biraz daha da olumsuz bir noktaya taşındı. Ama hani şunu da söylemek lazım. Biz Türk varlıklarında özellikle de sabit getirilerde, kısa vadelilerde, işte likit fon olsun, para piyasası fonu olsun, kısa vadeli mevduat olsun, kısa vadeli bonolar olsun, oradaki olumlu görüşümüz devam ediyor. Ee, hisse senetleri tarafı biraz daha enteresan, biraz daha karışık. Orada hani sektörleri ön plana çıkarmak da mümkün ama e, bizim inancımız, yani model portföyünde yansıttı aslında şirketlerin kendisine e, yatırım yapan bir yatırımcı gözüyle bakmak. Yani temalar var elbette. İşte bankalardan rotasyon oluyor, sanayi oradan tekrar rotasyon oluyor, bankaları vesaire. Onların haricinde kendi başına bottom up dediğimiz e, şekilde bir değerleme ile gerçekten beğendiğimiz şirketler model portföyümüzde yer alıyor zaten. Ama genel itibariyle iki yıldır çok kötü performans göstermiş olmasına rağmen BIST şu an çok böyle ciddi anlamda olumlu tarafa evrilecek bir katalizör eksikliği var. Onu çok net bir şekilde ifade etmek lazım ki biz ifade ediyoruz.
Ona benzer bir şey ortaya çıktığı zaman ki bu nereden gelebilir? Belki Amerikan ilişkileri, işte Suriye konusu olabilir, Kıbrıs konusu olabilir, başka şeyler olabilir. Şu an kestirmek biraz zor ama o kadar düştü ki piyasa, yani çok ciddi hareketler yapabilir. yüzde on yirmi yapacak demiyorum ama e, o kadar baskılandı ki piyasa zaten bu tip hareketler çok anormal olmaz ama temkinli görüşümüzde çok fazla değiştirmez ana parametreler değişmediği müddetçe ki onların ne olduğunu biraz önce ifade etmeye çalıştım. E, diyerek daha fazla da vaktinizi almayayım. E, herkese sağlık dolu iyi haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.